Merhaba arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Bugün on üç Ağustos iki bin yirmi iki. Arkadaşlar sıcağı sıcağına biraz önce yaz okulu sınavından çıktım. Hepimize geçmiş olsun. Öncelikle sınavlarınız nasıl geçti? Umarım iyi geçmiştir. Hepinize başarılar diliyorum. Peki sınav sorularımız ne zaman açıklanacak? Sınav sonuçlarımız ne zaman açıklanacak? Hem bununla ilgili şöyle bir genel paylaşım yapalım. Hem de sizlerle ilgili sizlerin sınavları nasıl geçti? Ee, sınav sonucu açıklandıktan sonra neler olacak? Bununla ilgili şöyle bir genel bir sohbet ortamı yapmak istiyorum bu videoda. Arkadaşlar öncelikle sınav sorularımız, bakın sonuçlar değil sorularımız normalde biliyorsunuz geç, sene içerisinde vize ve finallerde cumartesi ve pazar günleri oturumlar yapılıyor. Pazar günü akşam saat sekiz dokuz gibi e-kampüste yayınlanıyor. E bugün yaz okulunda biliyorsunuz sadece cumartesi öğlen saat on dörtte tek oturum var. Yarın bir oturum yok. Benim tahminim bu akşam saat sekiz gibi dokuz gibi e-kampüste sorularımız yayınlanır diye bekliyorum. Oradan kontrol edebiliriz sınavlarımız açıklanmadan neler olduğunu aşağı yukarı. Tabii bazı arkadaşlar hatırlayamıyor heyecandan, hangisini işaretlemiştim bilemiyorlar. E ben de yüzde seksen doksan hatırlıyorum diye tahmin ediyorum. Oradan bakarız. Ee, sınav sonuçları da tahminim ya Cuma'ya kadar, bu hafta Cuma'ya kadar ya da en geç bir sonraki hafta pazartesi günü itibariyle artık açıklanmış ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki resmi olarak tamamlanmış olur. Artık iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yeni bir eğitim öğretim sezonuna ilk adımlarımızı atarız diye düşünüyorum. Bugünkü sınavda çok fazla katılım vardı. Hatta görevli öğretmen arkadaş bile şaşırdı. Dedi ki ya normalde sınıfın yarısı boş olurdu. Bu sınavda sınıfın neredeyse bir iki arkadaş hariç tamamı doluydu. E de, diyemedim artık hocaya. Hocam <laughs> yaz okulu sınavları beş yüz elli lira oldu. beş ders seçtiğiniz zaman beş yüz elli lira para ödüyorsunuz. Yani bir insanın bir sağlık sorunu yoksa, önemli bir hayati bir sorunu yoksa, yani o parayı ödediyse zaten sınava gelip girecektir. Bu birinci dikkatimi çeken nokta oldu. İkinci dikkatimi çeken nokta ise ilk yarım saatten sonra genelde sınıfın yüzde sekseni yetmişi boşalır. Ee, kimse kalmazdı. Böyle üç beş kişi kalırdı. Bugünkü sınavda sınavın ilk yarım saati geçti. Bir saat, benim bir saatte beş dersimi bitirdim. Bir saat oldu. Ben çıkarken şöyle bir döndüm arkama baktım. Sınıfın hala yarısından fazlası duruyordu. İnsanlar gerçekten bu harç ücretlerine gelen zamlardan sonra ve bu yaz okulu sınavı da zaten daha pahalıydı biliyorsunuz. Bir an önce mezun olup <laughs> diplomasını almak amacında diye düşünüyorum. Gerçekten ekonomik çok zorluyor. İstanbul Üniversitesi harçları biliyorsunuz açıklandı. yedi yüz elli sekiz yüz lira oldu. E, Anadolu Açıköğretim bu hafta içi açıklar diye tahmin ediyorum. Çünkü yirmi ikisinde yeni kayıt ve ikinci sınavsız ikinci üniversite kayıtları başlayacak. E, Anadolu'da yedi yüz elli sekiz yüzden aşağı kalmaz dönemlik harç, harç ücretleri. E, bir an önce dersleri bitirip mezun olmakta fayda var. Aslında bu bir yandan da iyi bir şey. Hani parayı vermişken sıkıca çalışalım da şu dersleri geçelim diye düşünüyor insan. Şimdi geldik benim sınav sonuçlarım nasıl geçti arkadaşlar. Öncelikle ben bu yaz döneminde çok fazla çalışamadım ama beş tane dersimin tamamının canlı derslerini izledim arkadaşlar. Yani altmış tane canlı dersi birebir dikkatli bir şekilde oturdum, izledim ve hep tavsiyede bulundum. Sene içerisinde de size faydası olacak. Bu her dersten on iki tane canlı dersin arkadaşlar beşinci ve altıncı hafta vize final çözümleri oluyor biliyorsunuz. Soru çözümü oluyor canlı derslerde. on bir ve on ikinci haftada da final canlı derslerde e, final soru çözümleri oluyordu. E, ve bu beş, altı ve on bir, on ikinci dersleri dikkat, daha çok dikkatli bir şekilde dinledim. Oradan çok fazla soru geldi. Birebir aynı soru gelmese bile yani hocalar oradaki anlattıkları konuları zaten öğrendiğiniz zaman hangi soru gelirse gelsin, hangi sorunun geleceği çok önemli değil. Oradan güzel sorular yaptım. Çıkmış sorulara baktım. Onlara da onlardan da yaptım. Yani şu an beş dersimin dördünü kesin geçiyorum diye içim rahat. Bir derste çok zorlandım. O ders zaten zor bir dersti. O dersi de belki otuz beş kırkla geçebilirim, kalabilirim. Artık zaten ben bu beş dersin tamamını üstten aldığım için yani önümüzdeki yıl e, yönetim bilişim sistemleri üçüncü sınıfta artık e, daha rahat edeyim. Çünkü birinci dönem benim altı tane dersim vardı. İkinci dönem altı tane dersim vardı. Yani birinci dönem üç ders, ikinci dönem üç dersim kalsın diye bir planlama yapmıştım. Yani bu planlama da amacına ulaştı. E, tahminim üçüncü sınıfın e, ilk döneminde sadece üç ders alacağım. üçten üstten ders almıyorum zaten, biliyorsunuz daha önce beni takip edenler. Çünkü üstten ders alıp erkenden mezuniyet gibi bir fikrim yok, düşüncem yok. Rahat rahat yani belli düzenimi bozmadan derslerimi yapayım diye düşünüyorum. Yani bu amacıma ulaştı. Onun için keyfim yerinde. Yani beş derste dördü kesin geçiyorum. Belki diğerini de geçme ihtimalim var. E, bunda da e, dediğim gibi canlı derslerin çok büyük faydası oldu. Tabii sistemin mantığını anladıktan sonra çıkmış sorulardan da bu dönem geçen dönemki gibi olmadı. Yani en son biliyorsunuz final sınavlarında çok zorlanmıştık. Yani benim böyle artık e, beynimden böyle <laughs> başımdan terler akmaya başlamıştı sınavı bitirene kadar. Gerçekten çok zorlandığım halde bile kırk elli altmışları zor alarak bitirmiştim ama geçmiştim Allah'a şükür. Bu dönem çok rahat bir sınavdı. Yani yaz okulunda tek oturum olması, hemen oturuyorsun tak tak tak, çıkmış sorular çok fazlaydı. Beni gerçekten çok rahatlattı. Arkadaşlar dediğim gibi akşam artık sınav soruları cumartesi akşamı açıklanırsa e-kampüsten bakarız. E-kampüse girdiğiniz zaman arkadaşlar biliyorsunuz burada herhangi bir derse tıkladığınız zaman burada çıkmış sınav soruları diyor. Bazı arkadaşlar buraya tıklıyorlar. Pardon, çıkmış sınav sorularını şuradan tıklayayım. Canlı dersler. Mesela çıkmış sınav soruları burada göremedim diyor. Sayfa yenileyin. Ee, zaten ben de duyurular bölümünden, kanaldaki topluluk sekmesinden mutlaka size bir duyuru yapalım. Açıklanmıştır arkadaşlar, bakabilirsiniz diye. Bakın en son iki bin yirmi iki bin yirmi bir yaz okulu. Burada iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yaz okulu şeklinde derslerin altına e-kampüste ekleniyor. Çıkmış sınav sorularına e-kampüsten bakıyorsunuz. İkinci olarak da biliyorsunuz sınav sonuçları da öğrenci otomasyonundan a o s öğrenci nokta anadolu nokta edu nokta t r adresinden açıklanıyor. Buraya girdiğiniz zaman da sol tarafta not görüntülemeye tıkladığınız zaman bakın burada en önemli dikkat etmemiz gereken şey sınav sonuçları açıklandığı zaman da ayrıyetten daha detaylı bir video çekeceğim. Çünkü sınav sonuçları açıklanınca mezun olan öğrenciler var. Ortalaması iki olmaya yakın ya da olmak üzere olan öğrenciler var ve sınıfta kalır mıyım kalmaz mıyım diye çok fazla sorular gelecek. Onunla ilgili çok detaylı sınav sonuçlarımızı yorumlayacağız. Bakın benim en son iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki bahar dönemi, yani en son yaz okulundan önceki dönemimde ortalamam üç nokta sıfır dörttü. Bakalım bu sınav döneminde üç nokta sıfır dördün üstüne mi çıkacak, altına mı gelecek? Buna nereden bakacağız?
Buna da arkadaşlar o videoda da göstereceğim. Çan eğrisinden bakacağız. Sınav sonuçları açıklandıktan sonra her derse özel çan eğrisi ortaya çıkacak. Bu çan eğrisinde biliyorsunuz otuz beş aldığınızda D D not geliyor. Yani otuz dört doksan dokuz alırsanız F F geliyor. otuz beş notundan itibaren çan eğrisi başlıyor. otuz beşten sonra mesela insanlar genelde altmış altmış beş yapmışsa siz yetmiş yaparsanız çan eğrisinden direkt A A notunuz gelir. dört ortalama gelir. Sınav eğer zorsa çok düşük puanlarla A A notları yakalama şansımız var. Ama eğer sınav zor ise o zaman da mesela burada örnek verelim. Geçen dönem ha, e, dersler güncellenmiş. Şu an benim yeni beş tane dersim gözüküyor. Bakın burada. Not detayınız bulunmamaktadır diyor. Bu sınav sonucu açıklandığı zaman burada dersin ismine, ismine tıkladığımızda bakın şurada notlarımızı göreceğiz. Sayı olarak notumuzu göreceğiz ve harf olarak notumuzu göreceğiz. Mesela kırk beş e, ne olabilir? Misal D C ya da C C gelecek gibi. Mesela ben geçen yıl yaz okulunda kırk puanla sadece tek bir ders almıştım ve kırk puanla C C gelmişti. İki ortalama gelmişti. Beni çok rahatlatmıştı o da açıkçası. Üstten aldığım bir dersti ve bu dönem beni rahatlatmıştı. Bu sene de hazır dedim almışken sonuçta beş yüz elli lira para veriyorsunuz. beş yüz elli lira ödemişken beşini birden alayım bakalım ne olacak diye bir planlama yaptım. Ee, dediğim gibi oturdum, derslerimi izledim ve çok rahatladığımı ve önümüzdeki dönem rahatlayacağımı bakalım göreceğiz. Arkadaşlar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizler de unutmayın, yorumlara yazın kendi görüşlerinizi, sınavınız nasıl geçti, bundan sonraki duruma göre sorularınız olursa her zaman yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere.